Şirinler aşkına hiç bu kadar şiddetli bir yağmur fırtınası görmemiştim.
Ah, uluyan köpekler aşkına. Böyle bir gecede yalnız uyumayı hiç istemezdim.
Evet, Şirin Baba'nın şimdi yalnız olduğunu düşünüyorum da.
Ay!
Belki de onu bir ziyaret etsek iyi olur.
Ay!
Ya 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87. Aa, oh, ya, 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 şirinler aşkına bu vaziyette nasıl uyuyabilirim ki? Umarım Şirin Baba bunun için bana kızmaz.
Tembel Şirin.
Ah Şirin Baba, bu geceyi seninle geçirebilir miyim?
<laughs> Neden bu kadar korktuğunuzu bir türlü anlayamadım.
Merhaba Şirin Baba.
Evet, hepinizin birden korkması <laughs> bu geceyi gerçekten eğlenceli bir hale getirdi. Geç otur şöyle. Ben de size eski bir hayalet hikayesi anlatayım.
Yaşasın!
Yaşasın Şirin Baba, bu harika olur.
Ve küçük kızın yatak odasının dışında yüzü olmayan bir hayalet bekliyormuş.
Yüzü yok muymuş? O ne kadar
Tam o sırada küçük kızın kapısı çalınmış. Ay!
Bütün şirinler burada. Aa, hayalet geldi.
Hayalet, hayalet.
İyi de bu kim olabilir ki?
Kapıyı açma Şirin Baba.
Ay, ay Şirinler aşkına sen miydin?
Evet, beni içeri davet etmiş.